Ligin 10. haftasında Galatasaray'la karşılaşıyoruz. Biz de bu derbi öncesinde semtimize ineceğiz. Taraftarlarımızla buluşacağız. Sorularını rakamlarla Beşiktaş programımızdan oluşturduğumuz 3 soru, 3 cevap başlıyor. Evet, ilk yarışmacılarımızla birlikteyiz. Öncelikle sizi tanımak istiyorum.
Orhan Demirtaş ben. Aydın Nazilli'den geldim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Seni de tanıyalım.
Benim ismim Necati Emir. Ben de Nazilli'den geliyorum.
Maçı izlemeye geldiniz buraya. Peki, hoş geldiniz. Sizinle şimdi yarışacağız. 3 soru soracağım size. Üçünü de doğru bilirseniz Kartal Yuvası'ndan 1000 lira değerinde hediye çeki kazanacaksınız. Hazırsanız başlayalım.
Hazırız.
İlk soru geliyor.
Buyurun.
Galatasaray'la oynadığımız son resmi maç hangi skorla bitmiştir? Şıkları okumama gerek var mı?
5-0 Süper Kupa finali.
Tebrik ediyorum sizi. İlk soruyu doğru bildik. İkinci soruya geçiyoruz. Ali Sami Yen Stadyumunda son derbide ilk golümüzü hangi futbolcumuz atmıştır? A. Guti Hernandez, B. Mert Nobre, C. Necip Uysal, D. İbrahim Toraman.
Evet.
Şıkları duydun mu?
Ben Guti Hernandez diyorum ama.
Guti demek istiyorsunuz.
Evet.
Son kararınız.
Son kararım.
Tebrik ediyorum sizi. Guti doğru cevaptı. Final sorusuna kaldık. <laughs> Final sorusuna kaldık. Bunu da bilirsek ödülün sahibi olacağız.
İnşallah.
Okuyorum.
Buyurun.
Galatasaray'a karşı deplasmanda hat-trick yapan tek futbolcumuz kimdir? A. Metin Tekin, B. Ali Gültiken, C. Feyyaz Uçar, D. Ahmet Dursun.
Metin Tekin, Ali Gültiken iki arasında karıştırdım ama
İkisinin arasında mı kaldınız? Diğer şıkları düşünmüyorsunuz.
düşünmüyorum.
Feyyaz Uçar da iyi bir golcüydü.
Ha, Feyyaz Uçar var mıydı?
Vardı.
Ben kopya almış olmayayım artık. Ali Metin Gültekin diyeyim.
Metin Tekin mi diyorsunuz?
Metin Tekin diyeyim artık.
Metin Tekin diyorsunuz. Ne yazık ki Feyyaz Uçar doğru cevaptı. Aslında yardımcı olmaya çalıştım ama siz şıkkınızı...
Ben kabul etmek istemedim artık orasını.
Peki. Peki. Tebrik ediyorum sizi. İyi bir Beşiktaşlısınız.
Ben teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Maç izlemeye geldiniz.
Sağ olun.
Çocuğunuzla birlikte.
Aynen.
Şöyle bir en büyük Beşiktaş alalım senden.
En büyük Beşiktaş.
Peki, tebrik ediyorum. Alkış, bravo.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Evet, ikinci yarışmacılarımızla birlikteyiz. Kalabalık bir yarışmacı grubu var. Tanımak istiyorum sizi şöyle hızlı hızlı.
Ben Yiğit abi.
Enver Kadir Kılınç. Abdullah Kartal.
Emirhan Keklik.
Yarışmamızı daha önce izlediniz mi?
İzledik abi.
Evet, fazlası.
O zaman biliyorsunuz. 3 soru soracağım size. Üçünü de doğru bilirseniz Kartal Yuvası'ndan hediye çeki kazanacaksınız. Hazırsanız başlıyorum. İlk soru geliyor. Galatasaray'la oynadığımız son resmi maçta hangi futbolcumuz gol atmamıştır? A. Ciro Immobile, B. Mustafa Erhan Hekimoğlu, C. Gedson Fernandes, D. Rafa Silva.
Gedson Fernandes.
Tebrik ediyorum. Hepinizden doğru cevap geldi. İlk soruyu geçtik böylelikle. Bravo. Dördünüz birden söylediniz. İkinci soru geliyor. Beşiktaş ve Galatasaray arasında Ali Sami Yen Stadı'nda oynanan son derbi hangi skorla bitmiştir? A 1-1, B 1-2, C 0-0, D 0-1.
Gol olmuştu. Guti atmıştı.
1-0.
Guti'yi biliyorsunuz. Bir tane gol olduğunu biliyorsunuz. Şıklar arasında 1-0 var. 0-0 attık o zaman. 0-0 attık değil. 1-1'i de ben atıyorum. Gençler 1-1'i de ben atıyorum. Ya 2-1 ya 1-0.
1-0 diyoruz.
1-0. 1-0.
1-0. Dördünüz birden son kararınız.
Son karar.
Ne yazık ki doğru cevap 2-1'di. Önce 2-0 öne geçtik, sonrasında Galatasaray bir gol attı ama kazanmayı bildik. Ali Sami Yen Stadı'nda kapanış derbisinin kazananı Beşiktaş olmuştu ama tebrik ediyorum sizi. Öyle hatırladınız olsun. Neler söylemek istersiniz?
Abi televizyonun
Söylenecek bir şey yok. En büyük Beşiktaş.
Babadan kalan mirasım oğluma olan borcumsun.
En büyük Beşiktaş abi.
Bravo gençler, tebrikler.
Ciro.
İyobiye.
Ciro.
İyobiye.
Ciro.
Ben sana yöneti.
<laughs> Evet, üçüncü yarışmacımızla birlikteyiz. Ödülü vermek istiyoruz. Öncelikle sizi tanımak istiyorum.
Merhaba, ben Mustafa Akyol. Danimarka Kopenhag'dan geliyorum. Maç için geldim.
Kopenhag'dan maça geldiniz.
İşte sağ olun, sağ olun.
Tebrik ediyorum sizi.
Her şey Beşiktaş için.
İyi bir Beşiktaşlısınız.
Koyu Beşiktaş.
Biliyorsunuz ki Galatasaray'la karşılaşacağız.
Evet.
Biz de derbiye özel sokağa çıktık, semtimize indik ve sorular soruyoruz. 3 soru soruyoruz. Üçünü de doğru bilirseniz Kartal Yuvası'ndan 1000 lira değerinde hediye çeki kazanıyor olacaksınız. Hazırsanız ilk soruyu soruyorum.
Hazırım. Hazırım.
Peki. İlk soru geliyor. Hangi futbolcu hem Beşiktaş hem Galatasaray forması giymiştir? A. Ryan Babel, B. Atiba Hutchinson, C. İbrahim Üzülmez, D. Metin Tekin.
Babel.
Babel diyorsunuz. Tebrik ediyorum. Düşünmeden hemen doğru cevap geldi. İkinci soruya geçtik. Hızlı geldi cevap.
Ya, evet, evet.
Peki.
Kolay soruydu.
İkinci soru geliyor hazırsanız.
Hazırım.
Deplasmanda Anderson Talisca'nın frikik golüyle Galatasaray'ı 1-0 yendiğimiz karşılaşma hangi sezon oynanmıştır? Şıkları okuyacağım ama maçı hatırladınız mı?
Tam hatırladım da sezonu hatırlayamadım.
Talisca'nın çaprazdan kullandığı frikik baraja çarpmıştı. Top ağlara gitmişti, kazanmıştık. Sezonları okuyorum, şıkları okuyorum o zaman. A 2014-2015, B 2015-2016, C 2016-2017, D 2017-2018.
2017-2018 olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam.
Tekrar düşünelim mi birlikte? Kopenhag'dan gelmişsiniz. Size hemen böyle göndermeyeceğim. 2017-2018 şıkkını atıyorum. Ne kaldı?
Bir dakika.
14-15, 15-16, 16-17.
14 olması lazım. 14.
Talisca 2014'te Beşiktaş'ta mıydı?
Yok. Heyecandan oldu.
Olsun, hiç önemli değil. Talisca'yı düşünelim. Ne zaman geldi Beşiktaş'ımıza?
Ne zaman gelmişti? Heyecandan bayağı şey oldum da.
O zaman tamam, bir şıkka doğru yoğunlaşalım. 2014-15'i de attım, iki şıkka bıraktım. %50 şansınız var. 15, 16, 16, 17
16, 15, 16.
diyorsunuz.
Evet.
Son kararınız.
Öteki ışık olsun.
<laughs> Hangisi?
Tam son karar, son karar. 2015, 2016.
15-16 diyorsunuz. Son karar olarak alıyorum. Ne yazık ki 16-17 idi. Uğraştım aslında ama olmadı.
Sağlık olsun. Önemli değil yani.
Neler söylemek istersiniz? Buraya Danimarka'dan gelmişsiniz. Galatasaray maçında kazanacağız mı?
%100 alacağız. O kesin.
Peki. Teşekkür ediyorum size.
En büyük Beşiktaş.
Evet, dördüncü yarışmacılarımızla birlikteyiz. Beşiktaşlı bir çiftle birlikte sizi tanımak istiyorum.
Merhaba, ben Asya Durmaz.
Ben de Batuhan Bilge. Beşiktaşlıyız. Beşiktaşlıyız, Beşiktaşlı demek istiyorum. Başka da bir şey diyemiyorum herhalde.
Maça geldiniz Beşiktaş'ımızı desteklemeye. Biliyorsunuz ki Galatasaray'la karşılaşacağız. O maçlarla, yani Galatasaray'la tarihimizle ilgili sorular soracağım size. 3 soru soracağım. Üçünü de doğru bilirseniz Kartal Yuvası'ndan 1000 lira değerinde hediye çeki kazanacaksınız. Ben yardımcı olacağım takıldığımız yerlerde. Hazırsanız ilk soru gelsin.
Hazırız.
Benim bugün doğum günüm.
Öyle mi? Doğum gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Doğum gününüz kutlu olsun. O zaman daha da fazla yardımcı olacağız artık. İlk soru geliyor. Galatasaray'a karşı son golümüzü hangi futbolcumuz atmıştır? A. Ciro Immobile, B. Mustafa Erhan Hekimoğlu, C. Jonas Svensson, D. Rafa Silva.
Hekimoğlu. Hekimoğlu değil mi? Hekimoğlu diyoruz biz.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum Asya Hanım. Mustafa Erhan Hekimoğlu Galatasaray'la karşılaştığımız son mücadelede Galatasaray'a karşı son golümüzü atan ve skoru 5-0'a getiren futbolcumuzdu. İkinci soru geliyor.
Hazırız.
2002-2003 sezonunda oynadığımız ve 1-0 kazanarak,
Sergen attı, şampiyonluk geldi.
ama o içerideydi. Deplasmanda da 1-0 kazanmıştık. Tebrik ediyorum sizi. Çok doğru gittiniz. Deplasmanda da 1-0 kazanmıştık. O golü kim atmıştı? Hatırlıyor musunuz?
Şıklar gelsin.
Şıklar geliyor. A. İlhan Mansız, B. Pascal Nouma, C. İbrahim Üzülmez, D. Daniel Gabriel Pancu.
Pancu gibi hatırlıyorum ben ama çok da emin değilim.
Çok ikonik bir fotoğraf da vardır. Böyle formasını çıkarmaya çalışırken golü attı. Hayır. Gole de çok yakın bir futbolcu değildi normalde kariyerinde. Böyle bir yardımda bulunayım size.
Şıklarda zaten direkt olmayan bir İbrahim Üzülmez var.
Şıklar geliyor.
O zaman
Cevap o zaman İbrahim Üzülmez'dir diye düşünüyorum.
son kararınız mı?
15 numaralı formasıyla İbrahim Üzülmez diyelim.
Tebrik ediyorum sizi. Galatasaray'a karşı deplasmanda attığımız golü İbrahim Üzülmez atmıştı ve ikinci soruyu da geçtik. Final sorusuna kaldık. Hazır mıyız?
Hazırız.
Peki final sorusu geliyor. Ali Sami Yen Stadı'nda Feyyaz Uçar ve Ali Gültiken'in golleriyle 2-0 geriden gelip 3-2 kazandığımız karşılaşma hangi sezonda oynanmıştır? A. 87-88, B. 88-89, C 89-90, D 90-91. Siz kaç doğumluydunuz beyefendi? Doğmuşsunuz.
89 doğumluyum.
Yani siz belki görmüşsünüzdür, hatırlamazsınız ama bu maçı.
90-91 diyorum ben.
90-91 diyorsunuz. Siz ne diyorsunuz? Eşinize güvenir misiniz genelde?
Güvenirim. <laughs> Güvenmeyeyim mi? Güvenmem.
Her zaman eşler birbirine güvenmeli diye düşünüyorum ben.
Ben de güveniyorum o zaman son cevabıma.
90-91 diyorsunuz.
90-91 diyorum, evet.
Son kararınız.
Son kararım ya.
90-91 doğru cevap. Sizi tebrik ediyorum. O efsane maç 90-91 sezonunda oynanmıştı. Arkadaşımdan rica edeyim. Birazdan alacağım düşüncelerinizi. Şöyle hediye çekini size takdim edeyim şöyle birlikte.
Teşekkür ederiz.
Güle güle güzel günlerde kullanın. Çok iyi bir Beşiktaş çiftsiniz. Çok belli oluyor. Siz neler söylemek istersiniz?
Ben de haftaya Galatasaray derbisinde yüzümüzün güleceğine inanıyorum. Güzel bir akşam bence bizi bekliyor olacak.
Peki. Teşekkür ediyorum. Sizi bir kez daha tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Evet, son yarışmacımızla birlikteyiz. Sizi tanımak istiyorum.
Adım Ümitcan Öztürk.
Beşiktaşlısınız.
Tabii abi, Beşiktaş.
Maça geldiniz.
İlk defa geldik, heyecanlıyız.
Öyle mi?
Aynen.
Nereden geldiniz?
Çayırova'dan.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Daha önce geldim buralara, ilk defa maça geliyorum. Heyecanlıyım çok.
Peki Galatasaray maçı ile ilgili sorular soracağım size. Bakalım 3 soru soracağım. Üçünü de bilirsek Kartal Yuvası'na hediye çeki kazanacağız. Hazır mısınız?
Hazırım abi.
Tamam, geliyor. Hangi futbolcu hem Beşiktaş hem de Galatasaray forması giymemiştir? A. Emre Aşık, B. Ahmet Yıldırım, C. Sergen Yalçın, D. İlhan Mansız.
D. İlhan Mansız.
Tebrik ediyorum. Düşünmeden geldi doğru cevap. İkinci soruya geçtik.
Olur abi, bekliyorum.
Peki geliyor ikinci soru. 2015-2016 sezonunda deplasmanda Galatasaray'ı 1-0 yendiğimiz karşılaşmada golümüzü hangi futbolcumuz atmıştır? Şıkları okumama gerek var mı?
Bir versen abi, olmadı sana zahmet.
Tamam, şıklar geliyor. A. Oğuzhan Özyakup, B. Jose Sosa, C. Olcay Şahan, D. Mario Gomez.
Gomez abi.
<laughs> Emin misin?
Eminim abi. Kaybet.
Son kararın.
Son kararım abi.
Peki doğru cevap Gomez'di. Final sorusuna kaldık seninle birlikte. Final sorusu geliyor. Hangi futbolcumuz Galatasaray'a karşı deplasmanda golü bulunmamaktadır? Hangi futbolcumuzun? Aşağıdaki şıklardan.
Tamam alayım abi, gelsin.
A. Alex Oxlade-Chamberlain, B. Thomas Sivok, C. Rachid Ghezzal, D. Demba Ba.
Kolay bir soru değil.
İki şık arasında kaldım abi.
Hangi şıklar?
C Ghezzal ya. D ile C arasında kaldım.
D ile C arasında kaldın. Ghezzal diyorsun. Emin misin?
Değilim.
<laughs> Hadi bir tane cevap ver.
Demba Ba da olabilir ama. Demba Ba diyelim abi.
Emin misin? Demba Ba gol atmamıştır diyorsun Galatasaray deplasmanında.
Atmamıştır.
Son kararın.
Atmamıştır abi. Son kararım abi.
Ben de seni tebrik ediyorum. Demba Ba doğru cevaptı.
Teşekkürler abi. Sağ olun.
Böyle arkadaşımdan da rica ettim. Ödülü de sana takdim edeyim Kartal Yuvası'ndan.
Teşekkür ederim.
Güzel günlerde kullan.
Teşekkür ederim. Tanıştığıma memnun oldum.
Beşiktaş'ımız ligin 10. haftasında Galatasaray deplasmanında sahaya çıkıyor. Biz de bu karşılaşma öncesinde semtimize indik. Taraftarlarımızla buluştuk. Şu anda da küçük bir taraftar benimle birlikte. Hoş geldin, merhaba. Neler söylemek istersin? Ben az önce anons çekiyordum, onu engelledim. Bari bir şeyler söyle. En büyük Beşiktaş'ta bari.
En büyük Beşiktaş.
Peki, tebrikler, haydi. Öptüm seni. <laughs>
En büyük Beşiktaş. En büyük Beşiktaş.
Evet, programımızın sonuna geliyoruz. Beşiktaş'ımıza Galatasaray karşısında başarılar diliyoruz.